Merhaba arkadaşlar, cnr TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bu bölümde JCB'den, Fendt'ten, arkasındaki fidanlardan anlayacağınız üzere çam dikeceğiz. <laughs>
Satılacak bir şey anlatıyormuşum gibi. Bu cileti.
Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor.
Bütün <laughs>
İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, <laughs> Beckenbauer, Kaleci Maier. <laughs>
Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil.
Ne diyeceğimi unutturuyorsun Hasan.
JCB'den, Fendt'ten falan diye girdiydin.
He.
Fidan ekeceğiz ya.
Fidan ekeceğiz. Bizden ayrılmayın arkadaşlar.
Fidan ekeceğiz lan biz. <laughs> Okuyorum ben ya.
<laughs> Bakıyorum ben.
Ekiyorum ben yani. Elimde fidan. Camdan çıkmışım.
Abi hangini kiraladığımızı karıştırmayız değil mi dediğin gibi?
Karıştı zaten. Ha, JCB'ye taktığımız bizimki. Fendt'e taktığımız kiralı.
Tamam, bu şurada bir dursun. Biz bunları şimdi işçiye ver... <laughs> Arabadan inip motoru kapatıyorum. <laughs> Uzaktan.
Var ya öyle bir traktör şimdi.
<laughs> Adam uzaktan tarlayı sürüyor. Sen ne diyorsun?
Ha ya.
Manyak bir şey ya. Onun görüntüsünü bak koyalım arkadaşlara.
Çok güzel. Koyalım. Çok güzel traktör.
Markası neydi onun ya?
Şoför kabini yok. Unuttum markasını. Ha, case doğru.
Case'lerden birisi herhalde. Zaten uzay gemisi gibi görünüyor yani. Traktörden çok her şeye benziyor.
Aynen.
Benim <laughs> lisedeyken arkadaşım uzaktan çalışan motosikleti vardı. Anlattım ben sana onu.
Ha ya, sen bana öyle bir şey anlattın da tam iyi hatırlayamıyorum ben.
<laughs> Motosikleti bu hani arabaları kapatıyorsun ya pık pık diye.
He.
<laughs> Aynı şekilde motosikleti uzaktan çalıştırabiliyorsun. O da nasıl bir mantık? Niye uzaktan çalıştırmak isteyeyim ki ben motosikleti yani?
Ya işte beklememek için orada uğraşmamak için karşıdan giderken.
Ne?
Artistik olsun diye mi acaba?
Tamamen artistik bence yani.
Değil mi? Doğru.
Neyse o zaman işte lisedeyiz. Hızlı zamanlarımız. <laughs> Hava atmam lazım. Malum arkadaşımın balkonunun önünden geçmem lazım motorla. Havalıyım, gencim ya. Neyse telefon ettim. Ben dedim motorla oradan geçeceğim. Bak beni izler görürsün falan. <laughs> Gençlik anıları anlatıyorum ben ya. <laughs> Halime bak. Ondan sonra evin karşısına geçtim. Motoru da koydum oraya. Güzel. Şöyle yan çevirdim direksiyonunu, gidonunu. Artist artist başka bir direğe yaslandım, böyle duruyorum falan.
Vay, pozlar veriyor.
Şey yapacağım. Pozlar mozlar on numara zaten.
Karşıdan çalıştıracaksın.
Oradan perde merde oynuyor. Bak, İzleniyorum ben, farkındayım yani. Ondan sonra havalı havalı gideceğim. Motoru uzaktan çalıştıracağım. Varacağım üstüne bineceğim, yürüyeceğim falan. İzlendiğimi anlayınca ben perde hareketini görünce bastım abi çalıştırma şeyine.
Teste miymiş?
Vites de unutmuşum. <laughs> Motor bir gitti. Bir anlık panikle koştum, yakaladım motoru. Ama dengemi sağlayamadım. Motor düştü, ben de üstüne abi üzerinden.
Eyvah.
Benzin aktı. Nasıl kapanmamış mı ne olduysa üstüme üstüme benzin aktı. Bir ara göz ucuyla balkona baktım. Bırak perde açmayı, çıkmış balkona gülüyor. <laughs>
Senin saçlar birden döküldü tabii.
Çok kötüydü ya.
<laughs> O gün yaşlandı hala işte. Lisede falan saçları yoktu.
Neyse böyle de bir anı. Ama işe yaradı biliyor musun o olay.
Sonra?
Sonra o arkadaşla evlendim işte, Allah'a şükür yani sıkıntı yok.
Vay be, Allah mesut bahtiyar etsin.
Allah razı olsun. Buraya mı ekiyorsun sen?
Evet.
O zaman ben bunu salıyorum gitsin bu.
Bu de orada kalır bu.
Yok ya, otomatik alma şeyi var ya, adamlar ektiği zaman sıkıntı yok.
Öyle mi?
Hı hı. Ben bunu buradan yolluyorum o zaman. Buraya çam ekeceğiz ya, olaya bak.
Çok güzel bence. Çok değişik. Orijinal.
Ben şu an çok duygulandım Hasan, bir şiir okumak istiyorum.
Evet, bekliyorum abi. Eyvah, kesin bir espri var içinde ya.
Niye hemen gaza geliyorsan? Beklemiyorum. Ben gidiyorum ya.
Sen bilirsin, okumuyorum o zaman.
Tamam oku oku hadi, merak et.
Güzel bir müzik eko falan almam lazım ama.
Dım tıs, dım tıs, dım tıs. Bu ne ya? <laughs> Böyle şiir yok.
Bu savaş müziğine benziyor. Geçme Namık Kemal. <laughs>
<laughs> Okuyamadın.
Bilenler vardır. Sakın söylemeyin Hasan'a. Geçme Namık Kemal. <laughs> İkinci deneme fiyası.
Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden.
Heh. Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden. Ürkütürsün vakvakları. Tribünün yanına çam diktim. Git topla gozalakları. Beğendin mi?
Konfetiler patladı sayın seyirciler. Dünyanın en çirkin şiiri. <laughs> Şiir güzel de. Tribünün ne?
Tribünün yanına çam diktim. Git topla gozalakları dedim.
Git topla gozalakları.
Hı hı.
Bu oyunda gozalak da toplansaydı ya. Kışlık yakacak olarak toplardık.
Yakardık ya, doğru söylüyorsun.
He, 20 milyon dolarlık servetimiz var. Gozalak yakacağız sobada.
Çuvalla kozalak toplayacağız.
Garip kafası ya.
He doğru, ben senin maaşını ödemedim değil mi Hasan? Özür dilerim, hep benim yüzümden. Al Hasan tamam, al. Al şuradaki yumurtaları götür sat Hasan. Bak bir sürü yumurta var. 22 tane yumurta var orada. Onları götür sat.
Vallahi bütün malzemeleri satarım ben.
<laughs> Hasan
Yemin ediyorum rüzgar dürbününü keserim ağaç kesme makinesiyle.
o beğenmedin yumurtaların tanesi 9 dolar lan.
<laughs> Arı kovanlarını yakarım.
Niye küçümsedin ya? Tanesi 9 dolara yumurta nerede satılıyor? Dünyanın neresinde satılıyor ya?
Ya milyon dolarlık malzemeler var. Ben niye yumurta satıyorum ya?
Milyon dolar kolay mı birikiyor? Hasan böyle 9 dolar 9 dolar birikiyor. Hayret bir şeysin ya.
Vallahi şuna bak. Kesin zengin olursun sen Ali abi.
<laughs> Hasan bugün aklıma ne geldi?
Evet.
Hatta sana söyledim herhalde ben onu. Bu seriyi bitirdiğimiz zaman bütün eşyaları, malzemeleri satıp Dubai'ye taşınalım.
Hı.
<laughs> Oraya yerleşelim. Olur mu?
Vallahi yerleşebileceksek olur. O kadar ucuz mu oraya yerleşmek?
Ne bileyim ya.
Gerçi ucuz diyoruz da bizim de bayağı malzememiz var.
Hasan geçen bölüm 3 milyon 700 bin euroluk güneş enerji paneli yaptın sen tarlanın çeyreğinin yarısına, değil mi?
Evrenin yarısını.
<laughs>
<laughs> Bizim tarla da bayağı büyükmüş. <laughs>
Onu vurgulamak istedim.
Bekleyeceğiz mi galiba böyle?
Üçüncü bir traktör mü getirsem? <laughs> Ne yapsam?
Hakikaten çok uzun sürecek sanki. Çok yavaş.
Aklıma fikir geldi.
4 ile 5 ile gidiyorlar.
Hasan aklıma fikir geldi.
Evet.
Zamanı hızlandırırız. Bu biçer. Biçer demişim ya. Bu eker.
Ama ağaçlar olmaya başlar. Biz bunlar bunu yaparken bir şey yapalım.
Öyle değil. Bunu böyle bırakacağız biz.
Hı.
Ekrandan çıkacağız. Timelapse yaparak tık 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 dikilecek. Ama bir şey görünmüyor ki, dikilmesi görünmüyor. Değil mi?
Yani görünmüyor. Traktörlerin gidip geldiğini görürüz. <laughs> Yapsın, biz bir şey yapalım ya.
Ya bunlar bunu yapsın o zaman ya.
Gezelim en azından, bir şey yapalım ya.
Anam. Anam çok sık ekiyor.
Vay.
Bunlar nasıl büyüyecek acaba? Çok merak ettim Hasan.
Bayağı sık bir çam tarlamız olacak bizim.
Vallahi ya.
Para çok mu gidiyor? Yo.
Çok yavaş yapıyor bir de. Neden öyle? Bak altında bir şey dönüyor bak senin dediğin gibi.
Evet ya.
Fidanlar çok güzel ya.
Her şeyin küçüğü güzel.
<laughs> Her şeyin küçüğü sevimli oluyor değil mi?
He, köpeğe yine bakıp bakıp aynı laf ediyorlar ya. <laughs> Her şeyin.
<laughs> Klasiktir. Mutlaka bulunur değil mi?
<laughs> Aynen.
Öyle bir ortamda öyle bir adam.
Her şeyin küçüğü güzel. Maşallah. Kurban kesiminde. Ya <laughs> kurban kesilirken, hayvan can çekişirken. Ya can bu işte kolay çıkmıyor.
<laughs> Kesin vardır bak. Ortamda mutlaka olur.
İlla vurgulayacak canın kolay çıkmadı. Görüyoruz zaten hayvan hıkır diyor yani orada. <laughs> Her kurbanda görüyoruz biz bunu orada. <laughs> Bakan biz nasıl can vereceğiz.
Çocuklar hep... <laughs> Doğru.
<laughs>
Bunlar bunu yapsın abi. Ben bunları öyle köşeye, bucağa, oraya buraya attım gitti.
Ha, şu temizleme malzemesinden iki tane daha getirelim hemen.
Oo. Yok artık sayın seyirciler. Bu açlar ne yapıyor?
Ne yapıyorsun abi?
Şunları alacağım ya.
Ha, temizleyeceksin.
Bu nedir ya?
İşte bak buna tekrar tekrar yapmamıza gerek kalmayacak.
Gelemem ben böyle pisliğe.
Şundan iki tane getirelim.
Evet. Alalım getirelim. Bu bölüm bunu yapalım. Açlar.
<laughs> Yeter artık Ali abi. Yine süsecek şimdi makineyi göreceksin.
Çok ters baktı şu da bak.
Yıkacak bu tarafa.
Morali bozuldu gidiyor bak.
He vallahi gitti ya. Zaten doğru düzgün güçbesini vermiyorsunuz, adamın canını sıkmayın dedi. Üremiyoruz lan. <laughs>
Bu ne güzel bir alet. Kim icat etti ki bunu ya? Süper bir şey. Aa, düzgün gelirsen bir seferde de alıyormuş Hasan.
Evet. Alıyor da yavaş yavaş gelirsen, birazcık hızlanırsan hemen bırakıyor. Süpürge gibi elektrik, süpürge gibi.
Hasan şimdi bak, ya oyunun mantık hatası ya da bizim kaçırdığımız bir şey var.
Hı.
Biz bunlara 2 bölümdür bir adet çim dahi vermedik, doğru mu?
Evet.
Bunlar 6-7 ton çimi buraya nasıl biriktirdi? Hadi şöyle bakayım.
Ya işte ne bileyim Ali abi. Gece gece sorduğun soruya bak.
Demek ki bunlar zula yapıyor yani. Ha, anladım, ben bunu merak ediyordum zaten.
Çakallar. Bunlar.
Zor günler için bir yere çim depolamış bunlar.
Keşke kesebilseydik ya. Bir mod falan bir şey yapsalar. Hayvan kesme modu.
Hayvan modu demişken gerçekçi hayvan fiyatları diye bir mod var, biliyorsun değil mi?
Gerçekçi hayvan fiyatları iyi olurdu ya. Ama satarken de. Biz şimdi normal fiyattan almışken gerçekçiye dönmeyelim.
Şey İnekler 2,5
Normal yani. 2,5.
500 euroya da şey satılıyor herhalde.
2500 euro 10 milyar mı ediyor? Normal değil canım. Amerikanya'da 10 milyar mı?
Vermiyorum lan sizin çimlerinizi. Götürüyorum ben bunlara sen. Vermeyeceğim.
Verme.
Ben bunları nefis terbiyesi yapıyorum. <laughs> Kıyamadım ya, dur vereyim.
Sen dayanamazsın herhalde. Sen vicdanlı adamsın. Ben olsam vermezdim. İnekler büyüyordu. Her geçen gün inekler büyüyordu. Ali ineklere çim verir.
Dış ses mi geldi?
<laughs> Temizleme makinesi tek başına kalmış. Altındaki çimleri temizleyememiş. Hüzünle gökyüzüne bakıyor.
Hasan, Stanley Parable diye bir oyun var, biliyor musun?
Ne o?
<laughs> Yaptığın şeyleri seslendiren bir sinir bozucu bir adam var.
Hadi ya.
<laughs> Çok küçük oyun. Senin tercihlerine göre oyun şekilleniyor işte. Sonra mesela iki tane kapı geldi ya önüne.
Hmm.
Sağa girdin. Sonra sağ kapıdan girdi diyor hemen.
<laughs> Ya sinir bozar hakikaten ha.
<laughs> Sen yapınca.
La bir sus. <laughs> Kapat.
Renk. Öteki beyaz oldu zaten.
Temizlikçi artık bunlar. Beyaz tim.
Beyaz tip. Şu 1, şu 2, şu 3.
Bir tane daha. Yeter. Şunu birden nasıl getireceksin? Getiremezsin.
Getireceğim. Şimdi getireceğim.
Traktörler çalışıyor.
Biz bunu kiraladık değil mi? Bunu niye vermiyoruz biz geri?
Aldık mı kiraladık mı? Hiç hatırlamıyorum ya.
Bu burada dursun ya.
Bununla mı getireceksin? Ha, tırık şey yükleme götür.
Onu götürmeyeyim mi? Çıkabilir mi tırın üstüne onlar?
Sanmıyorum.
Uuu, benden beklenmeyen hareketler. Aha, Allah, fidanlar, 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 fidanlar.
Abo. Hayır hayır.
Oh! Arabayı devirdim fidanın üstüne çıkmayacağım diye ya.
Aa, bunu nasıl kaldıracağız?
Fırlarız ya, sıkıntı yok.
Tüh, tırı şeyi getirecektik ya. Buradan, tam buradan götürecek.
Neyse dursun burada.
Yakında bunu kaldırabilecek bir alet var mı?
Yok.
Buraya da dükkan uzak ya.
Hasan düz yoldan gitme dedin bana, hep ondan oldu.
Sen de çok hızlı girdin. Ben bile o kadar hızlı girmiyorum Ali abi.
Hayır panik yaptım, fidanlar aklıma geldi havada.
Ama havada yavaşlattın tırı. Helal olsun.
O zor bir şeydi.
<laughs> Bu daha yakın.
<laughs> Öyle mi?
Tabii canım.
Uhu. Abi biraz da sen kullan ya. Sen seversin böyle şeyleri.
Vallahi ama en zor yerinde bana verdin.
Buradan yeniden Furkan Öztürk'e selamlar.
Tişört.
Tişört.
Vay be, güneş panelleri.
Furkan kardeşimiz hep aynı tişörtü giyiyorsunuz abi demişti. Geçen bölümde muhabbeti vardı. Onun için selam yolladım kendisine.
Hop. Neden buradan geliyorsun? Of.
Biz bunların ikisini de sıfırlasaydık ya Hasan. Ne, sen bunu niye aldın ki şimdi? Alma alma.
Tamam artık yanaştım.
Yok alma ya, sıfırla ocağı.
Tamam böyle sıfırlayacağım.
Hayır öbür kamyon zaten orada.
Ha, sadece şeyi sıfırlayacağım.
Ama alması zor olacak. Sıfırlayınca şey oluyor ya.
Böyle götüreyim Ali abi Allah aşkına.
Götür o zaman hadi.
Zaten ağ çekiliyor.
Biraz daha git, biraz daha git. Git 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 git. Heh, şimdi bırak abi.
Oldu mu?
Oldu. Yürü abi dümdüz. Biraz yürü. Yürü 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 yürü. Oradan belki çıkarız diye dedim.
Bu bir numara. Çalıştırıyoruz.
X'e basarsan daha rahat hareket edersin. Öyle çıkamaz bence. Ortada bir tekerlek var ya. Onun şey olması lazım abi. Takılmaması lazım. Kenardan çıkamıyor mu?
Aha yaşasın.
Nasıl sıfırlayacağız bunu? Ne yapıyorsun oğlum? Milyon tane var. Hangisi?
Bilmiyorum ki.
Şöyle yap bak. Seç.
Diğerini mi sıfırlayayım?
Seç onu. Bir daha. Haritada görebilirsin yerine. Hangisi parladı? Çok yaklaşma, önce bu görelim. Heh, bu oradaymış. Bu da oradaymış. Heh, biraz daha yaklaşabiliyor mu?
Bu. Bu bence.
Değilmiş.
<laughs>
<laughs> Heh, oldu bu sefer.
Evet. Nasıl yapacağız ya?
Yandan olmuyor mu? Yandan bir kere dene. Olmuyorsa traktörle götüreceğiz abi, ne yapalım. Çapraz girersen belki olur.
Mümkün değil.
Aklıma fikir geldi. Hasan.
Efendim abi.
JCB ile yükleyelim bunları.
Olmuyor. JCB mi kiralayan?
Var ya JCB'miz.
Şuradan kiralayan mı ya?
<laughs> Oğlum ne bonkör adamsın. Sıfırla gelsin buraya.
Bir de geri gidecek.
Şeyi getir. Büyük JCB boşta zaten.
Nasıl bunları bununla yükleyeceğiz buna?
Gir de bakayım buna bir. Palet çatalı var. Palet çatalını bırakacaksın ilerideki yerine.
Nerede bunun ilerideki yeri?
Göstereyim, düz git. Düz git derken yani şunun içinden gitme. 1189 euro maaş ödemişim. Senden çok maaşı var la adam.
Ali abi.
Al şeyin arkasında, bunun arkasında.
Harcama.
Orada bir yerde. Ne yapıyorsun lan?
Şu çatıya.
<laughs> Bu tomruk şeysiyle yapamayız değil mi onu biz?
<laughs> Yok, yapamayız.
Hı, sıfırla şimdi bunu. Şunu da sıfırla be Hasan. Yanındakini. Ağaç şeysi var ya. Bu.
Bunu.
Ha, onu da sıfırla da boşuna kira ödemeyelim. Teslim et de.
Neler gelmiş? Ne var lan? Kime artist yapıyorsun oğlum? Elini kolunu sallama. Ağzını bak. Ne diyorsun sen bana?
Aha.
İçimden geçti. Nasıl benim içimden geçersin? Adam göremiyorum.
Bak yine geçti. <laughs> Ayıp ya.
Bak ya, hayret bir şeysin ya. Al.
Aa, hiçbir şey yapamıyorum ya. Herkes bana artistlik yapıyor Amerikan kasabasında. Hadi be hadi kalk. Çok çirkinsin zaten. Tüh, kim yaptı seni?
Okey, çok çirkin ya.
Böyle tasarım mı olur ya? Siloking'in bile tasarımı daha güzel ya. Dön bir git Allah'ın aşkına. Hadi. Bunun ucuna ne takacağız ya?
Alacağız.
Ne alacağız?
Onu bul önce.
Ne?
En altta. Tekerlekli yükleyiciler var ya solda. Şimdi hangisiyle olur bu iş? Bunlar mı var? Ya bu ya da bizim o küçük çatal ikisi.
Çatalıyla olur mu diyorsun sen?
Ne bileyim, tutarız belki ya.
O zaman fırlıyorum.
Sıfırla onu ya. Küçüklerde işe yaramıyor. Burada bari yarasın yani.
<laughs>
Şu kamyonu bir çekseydik aradan iyi olacaktı ya. Evet, şu an çekmenin vakti.
Haydi bakalım.
Gerçekte de kaza yapınca arabaları sıfırlasaydık da garajda <laughs> şak diye olsaydı.
<laughs> Vallahi ya. Neresinden tutayım ben bunları?
Biraz öndekini kaldır da dön. Heh.
Ha, ben de diyorum niye olmuyor bu ya?
Biraz daha yandan gelmesin. Ön üstteki kancayı bir aç önce. Ha, onu kullanmayacağız bile aslında. Sadece tutacak biraz. Palet çatalıyla mı olsaydık acaba? Ha? Ha, kaldır. Abi oha. Oo, çok kötü ya. <laughs>
Nasıl bırakacağım ben bunu ya? <laughs>
Arkaya da koyabilirsin bak, arkadaki boş yer var ya.
Şuraya mı?
Ha, abi çok robotik bir kol gibi acayip tuttu ya. Bırak bırak tamam. Ama o gider böyle. Ama öne doğru çekseydin iyiydi. <laughs> Güzel yakalıyorsun sen bunları. <laughs> Kuş tutar gibi. Paletle yapılamayacak hareketler bunlar. Bu kadar uğraşacağımıza 3 tur traktörle dönüverecektik ya.
Aha bırakmıyor vallahi. Ha bırak.
Tak, iç içe girdi o.
Saplandı yemin ediyorum.
Bir tane daha al abi. Tam bunu da götürelim üçünü bir. Almaz mı? Denesene bir tane daha almayı. Ne olur ya, dene ya. Deneysel oyun. Hadi deneysel farming devam. <laughs> Hadi üçüncü.
Nasıl alacak üçüncüyü?
Olacak olacak. Hah, kapat. Kapat oldu kapat.
Bunu da önümde sürüklesem. Dur biraz daha <laughs> düzelterek geleyim.
Öyle bir taşıma metodu yok ya.
<laughs>
Ay ne olacaksa şimdi. Onu da hiç düşünmüyorsun.
Dur bakalım bırakınca ne olacak?
Orası bembeyaz.
Şöyle sıfırlarsak düzdür.
Yere koy hatta öyle sıfırla. Hah.
Zıplar ama bu.
İyice yere koy. Q'ya bas bakayım. Tamam. Ne güzel oldu. <laughs>
Dur bakalım şimdi ona binelim.
Çok güzel oldu ya.
Bu bunda kalsın ya, tamam.
<laughs> Dursun böyle bu. Dursun böyle.
Tövbe estağfurullah ya. Tamamdır.
İşler yolunda gitmeyince arkadaşlar, bizim tarla yavaş ekilince biz de uğraş buluyoruz kendimize. Bir taraftan da enerjimiz düştü. Saat 2'ye geliyor şu anda, değil mi?
Vallahi ya.
Hiç bu kadar gecikmemiştik. Böyle yarım bırakmak da istemiyoruz. Bölümü bitirmek istiyoruz. Niye iki tane var orada ya?
Anam ikişer ikişer ekmiş.
Aa, traktörün birisi bak. Bir dakika ortalara gel bakayım be. Tersine mi dönmüş bu gerizekalılar?
Bir daha mı ektikleri yere ektiler?
Aynı yere bir daha gitmişler. <laughs> Çıldıracağım yemin ediyorum.
Abi yeter artık ya.
Ortası boş kalsın tarlanın.
Bu ekiyor hala bak. Üçüncü ekiyor herhalde. Ne yapıyor anlamadım ki.
Yo, ikinci sırayı bitiriyor işte bak şimdi. Bunları da ekileyecek, şunları da ekileyecek.
İkilenmiş şeyleri biz nasıl neyle keseceğiz? Ne olacak ya?
Bilmiyorum ki, hiç ikilenmiş bir ağaç görmedim. Farming'de. Öbürkü ne yapıyor?
Ekiyor mu?
O da ikiliyor.
O da aynı yere ekiliyor. <laughs>
<laughs> Niye tersine döndü bu gerizekalılar ya?
Neyse kenarları şey, ortası boş olacak tarlanın değil mi? Salak.
Lan gerizekalı. Öküz.
<laughs> Sakin ol.
Malaz.
Tam sakin ol.
Ulan mal.
Dur Hasan dur. Hasan yapma. Yapma Hasan dur.
Gerizekalı ya. Oğlum görmüyor musun şuradaki fidanları?
Sakin ol.
Buradaki fidanları ikili ikili yapıyorsun.
Tamam tamam. Sen ona uyma tamam.
Hayvan gibi para alıyorsun lan bizden. İt.
<laughs> Sakin ol. <laughs> Sinir yapma.
Ulan ne kadar uyanık bunlar ya. Şuna bak, tipe bak. Şuna bir bak. Kafana bak.
Kuş kadar beyniniz yok. Ben de katıldım sana.
Gerizekalı ya. Şuraya binsem olmaz mı? Ortasına da rüzgar türbünü yaparız. <laughs> Anam takılıyor.
O takılıyor.
Oha.
<laughs> Vay buna takılıyormuş bu. Kendi bilgisayarından bakarsan.
Ya pardon ya. Ağzımı açıyorum bir de o ekrana bakarken ben.
<laughs> Sağa dön.
Güzel. Temizlik işi tamamdır. Bu nedir ya? <laughs> Allah aşkına bu nedir ya? Örümceğin bacakları kopmuş gibi.
İyi.
İnek, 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 inek.
Yazık zayıflamışlar bak ya.
Oo, memesinin içini gördüm. Süt yok. <laughs> Yeni sağmışlar bunu. İnek atlamaca. Hop.
Hadi hadi. Ne kadar kaldı?
İneklerden atladık. Atlamadığım inek kalmayacak diye. <laughs>
Çiftli ağaç nasıl olacak acaba ya?
Bunlar tekli bak. Aa. Neyle çıkıyorduk biz buraya?
Evet.
Challenger'la mı?
<laughs>
Olmadı. JCB daha mı yüksek? Ha, traktörün bakış açısıyla yapsak ya biz. Traktörün üstünden bakabiliyoruz ya. Oho.
Hasan.
Bu ne zaman büyüyecek ya?
Hayır, kabahat bizde. Ağaca buğday muamelesi yapıyoruz şu anda. <laughs>
Zeytin ağacı mı ki bunlar ya?
Abi. Allah Allah. Büyümedi.
Büyümüyor ya. Abi saat çok geç oldu, ben gideyim, sen bekle bunları.
Saat kaç oldu gerçekten? 2:30 oldu herhalde.
2:30 oldu saat. Ben sabah 7.30'da işe gideceğim.
<laughs> Sen işe git o zaman.
<laughs> Direkt buradan işe gitmem yani.
Ben bunları bekleyeyim.
Ben de atlayıp gidiyormuşum işe.
<laughs> Traktörle. Cüz.
Sen bekle madem. Ben müsaade isteyeyim arkadaşlardan.
Ben biraz daha bekleyeyim o zaman. Olmazsa ben de giderim yani.
<laughs> Ya da bu böyle kalsın.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Bu arada oralara ağaç dikme fikri Kadir Gücün isimli arkadaşımızın da, kardeşimizin de.
Evet. Ben o şey söylerken aklıma gelmemişti ismi.
Ha, ismini söylemedik.
Her bölüm değişik fikirlerle, yorumlarla katkıda bulunuyor.
Bütün yorumları okuyoruz. Yüzlerce yorumu okuyoruz. İşte ismi böyle söylemeyi unutursak hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Kadir Gücü'ne teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdilik böyle bir tarlaya ekelim dedik. O şeyi görelim, hani güneş panelleriyle arı kovanlarının arasını süsleme yapacaksak nasıl ektiğini görelim.
Nasıl bir şey olacak?
Nasıl bir şey olacak, ne kadar büyüyecek ağaçlar, zararlı olacak mı?
Hı hı.
Bunları görelim diye bir tarlada deneyelim dedik. Ayrıca güzel bir deneyim oldu. Ama çift ektik işte o.
<laughs> Acaba çift ektiğimiz için mi büyümedi ya?
Bilmiyorum ki. Olabilir mi?
Bilmiyorum. Biraz daha bekleyelim.
Yo, tek sıralar da var. Onlar büyürdü.
Onların büyüme süresi fazladır bence, o yüzdendir.
Bu çam ağacı muhtemelen 2-3 günde anca büyüyor. <laughs> Sen bir iki gün bekle.
Ben bir iki gün daha bekleyeyim.
Ben gidiyorum.
İyi o zaman.
Ali abi, senden ayrılmak istemiyorum.
<laughs> Sen git git.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Sen
Kendinize iyi bakın. Bölüme like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
talaş talebi geldi.
Talaşma. Bekleyin, ağaçlar daha olmadı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Ali abi görüşürüz. Hayırlı geceler. Hakkını helal et.
İyi geceler kardeşim. Hadi bakalım. Ben ağaç nöbetine devam ediyorum.
Allah'a emanet abi. İyi nöbetler. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Demek ki neymiş? Ağaçlar öyle 2-3 günde büyümüyormuş arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Acaba çift ektik diye mi olmadı bu ya? Ağaçlar ne oldu ya? Biraz şekil bari değiştirseler de iyiydi ama. Şu aradaki ağaçlar bari olsaydı onları... Bu arada paramız zamanla artık artıyor. Bu ağaçlar ne oldu? Onlar da duruyor. Olmadı. Ne zaman olacak acaba? Siz bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Yorumlarda bir yazın bakalım. Ağaç ne kadar zamanda büyüyor?
Ondan sonra da işte ağaçların durumunu göreceğiz. Bu tarlamızı tamamladıktan sonra güneş panelli tarlamızı, o işi de yapacağız. Şimdi ben yalnız kapatacağım artık bölüm. Bayağı uzun zaman geçti. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olarak cnr tv ailesine katılmayı unutmayın. Buradan muhabbetimizi seven herkese selam olsun diyorum. cnr tv ailesinin bütün fertlerine tek tek selamlarımı yolluyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.